Değerli veliler, kıymetli öğrenciler. Noi Akademi açıldı. Söğütönü yolunda yüzüncü Yıl Bulvarı'ndayız. Sizleri de heyecanla bekliyoruz.
Merhaba, ben Noi Akademi Bilgisayar Öğretmeni Mürsel Çetin. Çağın dijital sorunlarını ve teknolojinin olumsuz etkilerini faydaya çevirmek için başlıyoruz. Çocukların ilgi alanlarına göre programlama ve kodlama eğitimlerimiz için biz hazırız. Geleceğe güçlü bir şekilde hazırlanmak için siz de bize katılın.
Ben Noi Akademi'den Ahmet Enes Alp. Değerli velilerimiz, öğrencilerimizin temel dil becerilerine yönelik özel alanlar hazırladık. Öğrencilerimiz İngilizceyi bu özel alanlarda oynayarak, eğlenerek ve en önemlisi yaşayarak edinecekler. Değerli velilerimiz, öğrencilerimize sunmuş olduğumuz yüksek kalite ve teknolojideki kaynaklarımız sadece kurumumuzda değil, evlerinizde, öğrencilerimizin sosyal hayatlarında da sizlerle olacaklar. Sizleri de bu tecrübeyi deneyimlemek için Noi Akademi'ye bekliyoruz.